Bence kesinlikle onda.
Sen de amma ısrar et. Her zaman gelmesin diye elinden geleni yaparsın. Şimdi o kadar ısrar edince anladı tabii.
Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana?
Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana. Ama ne kadar avutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Ama ne kadar avutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Dikkat et Emre eşyalarına. Bugünlerde evde her şey kaybolmaya başladı.
Bilmez miyim?
Ne diyorsunuz be siz? Beni mi suçluyorsunuz?
Yani.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Yoksa sizi babanıza söylerim.
Sen almadın mı?
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Ama bir şey kaybolmuşsa o köylü kızın anaşırmıştır.
Ya saçmalama kızım. Kaybolan zaten onun yüzü. Neden bahsediyorsun sen?
Öyle mi, hiç haberim yok.
Hmm, iyi. O zaman üzerine aramamızda bir şey demezsin.
Yapma ya. Siz bana hırsız muamelesi yaparsınız.
Bayağı.
Öylesin çünkü.
Yağmur tut şunu.
Ya yapmayın ya.
Ya neden o zaman?
O zaman izin ver, üstünü arayalım.
Bıraksana Yağmur. Ya çekilin ya
Heh, şimdi olur.
Ya,
şuradan.
Ya.
ya versene ya.
Ya yapma ya, bende değil o yüzük.
Ya.
Merve'lerin düğün davetiyesini gördün mü hayatım?
Gördüm, çok komik olmuş. Zavallı Volkan bu gidişle evlenecek galiba.
Evlilik o kadar da kötü bir şey değil bence.
Ya yapmayın ya, bırakın beni.
Bu çocuklar niye bu kadar bağırıyorlar?
Ben bakarım.
Ben de değil diyorum ya sana.
Ama senin değil, tamam mı? Ya burada.
Ya yapma.
Ya versene.
Emre yapma.
Uçup gitme diye yüzük.
Yapma Yağmur.
Ya sen aldın ya da annen.
Ya sizi babanıza söyleyeceğim.
Ya.
Ya yapma.
Ya.
Yapma.
Yapma ya.
Yapma.
Ne oluyor burada çocuklar?
Ya yapma.
Şşş, durun. Dur.
Senin kaybolan yüzüğün var ya.
Hı?
Özge de ama vermiyor.
Ben de değil diyorum.
Yalancı.
Şşş çocuklar, ne kadar ayıp. Emin olmadığınız bir şey için başkalarına iftira atmak çok ayıp. Ya gerçekten doğru söylüyorsa? Ya gerçekten yüzük onda değilse? Hadi bakalım siz aşağı inin. Ben Özge ile biraz konuşmak istiyorum.
Ya.
Hadi. Özge.
Durmadan benimle uğraşıyorlar. Her şey için beni suçlamalarından bıktım artık.
Biliyorum. Bir şey yapacak değilim. Sadece çok güzel bir kolye. Senin için çok mu değerli? Hiç boynundan çıkarmıyorsun.
Evet.
Geçen gün kolyenin içine bakıyordun. Kimin resmi var?
Babamın. Çok eskiden bana hediye etmişti.
Senin için çok özel olmalı.
Hem de çok.
Benim kaybolan yüzüğüm de benim için çok özeldi. Yağmur ve Emre de bunu bildikleri için senin üzerine bu kadar gelmiş olmalılar.
Sana da mı babam vermişti?
Hayır ama benim için manevi değeri çok büyük o yüzüğün.
Nana, bana kızma olur mu? Çok beğendiğim için aldım. Biraz takıp geri verecektim gerçekten. Burasında bir iz var ama ben yapmadım. Bulduğumda böyleydi. Nana?
Buradayım, buradayım diyorum sana, aşağı bak.
Nana neredesin? Nereye kayboldun?
<laughs> Buradayım diyorum sana, baksana buraya.
Neyse, ben bunu buraya bırakayım da.
Küçük cadı. Aa! Aa, buradayım diyorum, nereye gidiyorsun? Aa, <laughs> beni burada bırakma. <laughs> Kulina, Kulina beni duyar mısın? <laughs> Bir bu eksikti. <laughs> Of, olamaz Kulina. <laughs>
Aa, ben banyoya giderken buradan Nana'nın sesi geliyordu.
Buradayım, buradayım diyorum.
Ay nereye kayboldu iki dakikada bu kız?
Buradayım diyorum bak. Ay Makbuş, baksana buraya Makbuş. Makbuş, Makbuş buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi var kendi yok.
Makbuş.
Allah Allah, nasıl iş bu?
Yere bak, yere bak, buradayım.
Aa, ay!
Makbuş. Ee,
Abi yaşıma daha girdim. Ne oldu kızım sana böyle?
çok bağırma Makbuş, kulaklarım sağır olacak. Özge yanlışlıkla yüzüğü üfleyince bu hale geldim.
Ne yapacağız şimdi?
Yüzük orada bak, Özge almış.
Demek Özge'deymiş ha. Bak sen şu bacaksıza.
Beni yüzüğün yanına götür Makbuş. Bir şeyler yapabilirim.
Ben seni nasıl alayım kızım bu halinle?
Çok mu küçüğüm yani? <laughs>
Balayına Maldivlere gidiyorlar.
Kimler?
Kimler olacak? Merve ile Volkan tabii ki.
Hmm. Ya Nana ile Makbuş nerede?
Nana Emre'lerin odasındaydı ama yok oldu.
Aa,
Nasıl yok oldu?
Bilmiyorum. Konuşuyorduk birden yok oldu.
Ben bakayım hemen.
ben de geliyorum.
Makbuş, nefesim yetmiyor. Sen bunu parmağına tak, bana doğru üfle. Belki eski halime dönerim.
Ah!
Ne oldu bana ya?
Hah, layığını buldu işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ihtiyar cadı? Ver şu yüzüğü bana.
Makbuş, senin ona gücün yetmez.
Nasıl yetmez?
Yapma.
Kilo mu aldım ben ya? Ben... Bu...
Aa, Ay!
Ah, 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 al, al.
Aa!
Aa, dikkat edin, dikkat edin.
Tut Makbuş.
Ah. Ay yüzük düştü aşağıya.
Aa, yüzük gitti. Hadi aşağı inelim hadi.
Ne oldu sana böyle?
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Çekil şuradan. Çekil.
Hadi ya, çabuk çabuk
Çekil, çekil.
Hayır, hayır sen gelme.
çabuk çabuk.
Hayır.
Ben niye sihirle gitmiyorsam?
Ne oldu, ne bu telaş?
Şey, camdan sildim düştü de.
Benim de bebeğim.
Benim de eşarbım.
Hayda.
Farkında mısın? Hepsi giderek Nana gibi garipleşmeye başladı.
Şaka gibi.
Peki Nana nerede?
Ay ne bileyim ben.
Çabuk bulun şu yüzüğü.
Ya yok işte.
Çekil şuradan.
Ya bu nerede bu yüzük?
Çocuklar çabuk olun, şu mendeburdan önce bulalım yüzüğü.
Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım çocuklar?
Aa,
Eyvah, babam geliyor.
Makbuş, çocuklar.
hadi içeri girelim çocuklar.
Ama daha yüzüğü bulamadık ki.
Siz hiç üzülmeyin. Ben bulurum yüzüğü. <laughs>
Buldunuz mu düşürdüğünüz şeyleri?
Bulamadık.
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 İyi olmuş. Bir daha camdan bir şey atmazsınız artık.
Heh.
Biz atmadık ki.
Hadi bakalım içeri. Yallah.
Ya of ya.
Hadi geç.
Nerede bu? Burada galiba.
Ay bu gece hepiniz de bir tuhafsınız yani.
Hem de nasıl? Nana nerede?
Yukarıda yatıyor. Zayıflama ilacı almış da midesi bulanıyor.
İyi ki bir kilo almışsın dedik. Amma ciddi alıyor bu kız her şeyi.
Ee, sana güzel görünmek istiyordur.
Ne ilgisi var Simge?
Bilemem artık.
Nasıl, çok mu kötü?
Eh, işte.
Akılsızlığının cezasını çeksin işte. İyi olmuş.
Ya gıcık.
Ah, nerede bu yüzük? Ah, ah, ah. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
İyi geceler.